Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Mr. Deli Tayfa hepinize merhaba. Ahmet'le beraber bir goygoy içeriği çıkaracağız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben şu anda ormandayım, Ahmet de midde.
Hepsini ez ve geç.
Evet Ahmet, nasılsın?
Minyonlar doldu.
İyiyim Yusuf, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi. Yok işte koştu. Normal hayat.
Dün neler yaptılar bize Ahmet?
Dün çok maç kaybettik ya.
<laughs> Dün şehir dışından bir arkadaşımız geldi. Dedik hadi bir oyun yapalım. Sonra bir baktık ki sıkıntılı şeyler oldu. Evet, bir Akdeniz'e yetişebilirsek denilebilir.
Anlaşıldı.
Selena çalı da olabilir veya Layla'ya gitmiş olabilir.
Aa, boş ver, hiç gerek yok.
Evet.
Aldılar büyük ihtimalle, evet. Hiç zorlamayacağım bu arada.
Selena çalıda.
Yani olabildiğince oyunda güzel görseller çıksın diye uğraşacağım.
Çalıya dikkat.
Evet Mia'cığım, nereye gidiyorsun?
İlk kan. Düşman katledildi.
Güzel. Hemen şuradan altından yengecimizi alalım. Yolumuza devam edelim. Eğer Mia buraya gelirse bir tur daha düşürebilirim onu. Evet, Carmilla geliyor.
Selena da geliyor.
Hop, geri çıktım.
Dairot da geldi.
Geri çekil.
Tamam, güzel. Oraya oynayacaklar. Gitmiş gibi yapıp oynayabiliriz.
Henüz 4 seviye değilim. Ama güzel oldu.
Güzel oldu, evet.
4 seviye olmuş olsaydım daha güzel iş çıkarabilirdim.
Yani orada Mia düşebilir aslında. Florin.
Dönmem lazım. Selena da zaten şey yaptı.
Yani Layla hadi.
Düşman katledildi.
Evet. Güzel.
2'de 2.
Güzel güzel güzel. 2'ye 3 yaptık. Kaplumbağamız var. Hemen şuradan raid'imi alayım. Kaplumbağada bir buluşalım.
Tamamdır.
Kaplumbağaya saldır.
Evet, hemen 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 Hemen. Güzel.
Dyrroth'un mavisi çıktı.
Tamam. Gel abi.
Selena burada.
Selena evet orada gördüm. Buraya oynayabilir. Tamam.
Stun atacak.
Çık. Hiç gerek yok. Bizim olabildiğince burada.
Görüşü alsaydık iyiydi. Ben daha rahat oynardım.
Tamam alalım. Hemen aldım.
Tamam.
Oo, onlar da bizim görüşümüzü aldı. Selena sağ olsun. Tamam kardeş, maviyi de alalım hemen. Ortadan Selena'yı düşürebiliriz bunu aldıktan sonra.
Layla'ya da oynayacak.
Evet geliyorum. Oynarsanız oynarım.
O bana yardım.
Tamam aldık. Çık abi.
Katledildi. Geri çekil.
Tamam güzel.
Geri çekil. Buraya kadar.
Oo, Mia o tarafa kaçmış. Güzel.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu. Altın şeyini bırak bence.
Çalıya dikkat.
Diyeceğim de zaten adam doğmadı. Neyse. Tamam. Şu aşağıya gitmem lazım artık. Adam sövmeden. Dedim de çıktı. Geri çekil. Sat kuleyi gerekirse. Ya oynama işte. Yani iki kişiler. Niye yapıyorsun ki bunu?
Mid ittirmeye devam ediyorum. Gelmiyorum o zaman.
İttir ittir.
Oo çok kötü oldu.
Buradan geçebilirler.
Öldüm. Selena map.
Sıkıntı yok.
Bizim orman uyusun.
Yani uyumuyoruz.
Uyuyor mu?
İki kişiye girersen kardeş ölürsün yani. Bu çok net bir şey. Bu oyunun en sevmediğim olayı bu. Yani koridorunu tutman gerekiyor. Kasılman gerekiyor. Ama sen onun yerine gidip de
Takım arkadaşın katledildi.
TF'ye girersen ölürsün zaten.
Layla'yı düşürdüler.
Layla nasıl öldü ben onu hiç anlamıyorum. Adamı kastırdık.
Selena oradaydı.
Ama ona rağmen yani adam zorlanıyor ki. Geri çekil abi.
Kuleniz yıkıldı.
Oo hiç iyi olmadı.
Katledildin.
Of.
Tamam.
Selena geliyor.
Alfa'yı mı bırak? <laughs>
Zorlamamaları lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani zorlamayı seviyorlar.
Düşman katledildi. Önce
Hadi bakalım. Kaplumbağayı verdik. O yüzden direkt maviye gidiyorum. Gerçi kaplumbağa duruyor mu? Baksana bir.
Şu an alıyorlar.
takımın bir kule yıktı.
Yetişebilirsem deneyeyim.
Bence deneme.
Şu an öndeyim oyun olarak.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ama aldılar. Siz oynayacaklar.
Geri çekil.
Şuradan beni bir bekle atalım bir.
Yani hala görüyorsun. Çekil.
Geri çekil, aynen öyle. Yok zorlayacak işte ya. Diyorum ya yani hem zorluyor hem de ondan sonra da ölünce vay efendim orman niye gelmiyorsun? Yani kardeş geliyorum da.
2'de 2.
Ama siz biraz önde gidiyorsunuz. Selena kule açıyor.
Benim base atmam lazım. Yani
Mia buralarda mı?
Layla'nın...
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Red'im var. Selena piyasada yok.
Önce koridor.
Oo Selena. İyisin be kral. Her yere de şey koymuş şaka.
Evet.
Neyse hepsini topladım en azından.
Anlaşıldı.
Tamam lan tamam.
Tamam.
O Zilong geldi arkandan. Oo Dairot Dairot. Oo, hepsi orada.
Sıkıntı yok, kaçtım. Dyrroth'un canı ama bana yardım.
Gelemez.
Tamam.
Arkadaşın katledildi.
Dyrroth'un kaçtığı canı gördün mü?
Hı hı. Güzel.
Dyrroth çalıda.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel.
Kuleniz yıkıldı. Düşman
Hadi.
Ultimi biraz boşa atmış oldum ama.
Ah. Selena kaçtı.
Kuleyi açabilir miyiz lütfen?
Açarız.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, gelemez. Zaten canı yok. Hatta buna bile devam edebiliriz ama Mia'dan şey yer miyiz?
İstiyorsa gelsin. Lord'a dönelim bence. Bence Lord'a dönelim. Yine de siz bilirsiniz ama. Oyunun bu güzel safhasında.
Mia Red'e doğru geçti, gördünüz.
Evet.
Şu anda gelmeye çalışıyor.
Geri çekil.
1900.
Geldi.
Güzel.
Takımın lordu katletti.
Tamam, güzel güzel güzel, çok güzel.
Gitmeden önce ultisi atmış olması hiç hoş olmadı.
Ya Mia neyi zorluyorsun aslan parçası?
Dyrroth'un canını... Aa, Zilong arkada, Zilong arkada. Zilong arkada.
Aldım burayı.
Zilong arkada.
Tamam da. Tamam. Çok güzel oldu. Lord'u da aldık.
Aa, Mia ulti bastı.
Mia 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 Mia. Mia neredesin Mia? Aslan parçası. Mia burada bir yerde.
Kovalamaya gerek var mı?
Yo, gerek olduğundan değil ya. Buradaysa eğer ona göre şov yapabiliriz.
Burada.
En sağdan kule açılabilir.
Saldır! Önce koridor ittir.
Lord itme yatar mısın? Yazar mısın şeye?
Yani
Evet.
ne desem itecek zaten.
Zilong'u alalım. Şurada.
Carmilla arkasında onun. Dyrroth'la ben Selena'nın görünüşünü veriyorum size.
Abi hala orayı ittiriyorlar ya. Geliyoruz. Güzel.
Layla bir tur daha ölecek.
Tamam, güzel. Güzel oldu. Layla ölmeyecek ya. Ben şuradan red'i de alayım. Tamam, güzel oldu. Yani zorlamaya çok gerek yok. Adamlar çıkmıyorlar. Hata yapmamızı bekliyorlar zaten.
Evet.
Biz onların hata yapmasını bekleyeceğiz. Onlar çıkarsa ki çıkacaklar gibi. Zilong ulti açıp geziyor ortada.
Benim zaten base atmam lazım artık. Manam da yok.
Lord'u bekleyeceğiz. Lord 30 saniyesi var. Önce koridor ittirmeleri lazım bu arada. Şuradan mavi çıkacak. Ben onu bir alayım.
Zilong düştü. Güzel oldu. Zilong çok sinsi oynuyor. Hep arkalıyor.
Evet evet evet. Gelsene.
Saldır! Geri çekil! Seri katil!
Çok güzel. Lord var abi.
Zorlamak yerine artık Lord'a dönelim.
Gel abi Lord'a. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bana sövüyorlardı ama hepsinin sesi kesildi.
Hayır öldü mü? Yok ölmemiş.
Layla ile Cavit. Oo, çok güzel görüş vermiş oluyorlar.
Aynen öyle.
İşte orayı rahat rahat alın. Ben minyon ittireyim. <laughs> Layla'nın menzili işte bak.
Aynen öyle. Adam base'den vuracak utanmasa.
Burayı saldıracak mısınız? Yoksa Lord almışken zorlamayacağız mı?
Saldıracağım saldıracağım.
2'de 2.
Mia geliyor size. Ulti basıp gelecektir.
Gelsin. Şu an bana bir şey yapamaz o. Aha.
Ne oldu?
Güzel. Arkadan gelmiş.
Söyledim ama ulti basıp gelecek diye.
Gelsene bir. Bir şey deneyeceğim.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ulan ultine tüküreyim ya. Şu ultisini hiç sevmiyorum ya.
Çok güzel oldu. Fayda aldık. Maç bitti zaten. Kuleye vurayım.
Tamam. İşte bu kadar. Takım oyunu diye ben buna derim. İkili olduk mu efsane oluyor.
Evet.
Emeğine sağlık Ahmet.
Senin de Yusuf.
Arkadaşlar yani çok keyifli ve kısa bir maçtı. Arkasına bir maç koyar mıyım bilmiyorum açıkçası. Alfa benim uzun süredir oynadığım bir hero değil açıkçası. Bu dördüncü maçımda Alfa ile. %100 oranla gidiyor. 13 dakikalık bir video. Bence bunu koyarım. Arkasına bir şey koyacağımı sanmıyorum. En azından keyifle rahat rahat izleyin diye düşünüyorum. Ahmet, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim maçla ilgili çok bir şey yok.
Maçla ilgili aslında şey var söyleyebileceğimiz. Yani koridoru tutmak, orman gelmeden TF'ye girmemek, zorlamamak. Aslında bunlar önemli detay. Hatta base'de bizim hata yapmamız için çok beklediler.
Evet, yani aslında orada çok fazla önlerinde bile kaldık, kalmasak daha iyiydi ama zaten onlar da bir hamle yapamadılar. O fırsatı bulamadılar. O fırsatı bulamadıklarında da zaten Layla'nın işine geliyor. Layla'nın menzili gerçekten çok uzun.
Hı hı.
Zaten kaotik silahı da aldığı zaman 12. seviyeden sonra zaten yani Layla'ya yaklaşmak çok zor.
Aynen öyle. Arkadaşlar sizin de böyle oynamamızı istediğiniz bir hero varsa, yani şöyle söyleyeyim, biz bu oyunda sonuç olarak bir profesyoneliz diye iddiada bulunmuyoruz ama uzun zamandır oynuyoruz. Birçok hero'yu biliyoruz. O yüzden de zaten oynamaktan zevk alıyoruz. Sizin de böyle ya denemeye çekindiğiniz veya işte hangi itemleri çıkacağınızı bilemediğiniz bir hero varsa burada detay verebiliriz. Ben burada Alfa'yı <clears throat> hem AD hem de aynı zamanda tank şeklinde ilerliyorum ki en azından aldığım hasarı da tanklayabileyim. Senin oynadığın Nana'da söylemek istediğin bir şey var mı Ahmet?
Nana basit hero zaten. Kullanılması kolay.
Çıktığın itemlerle ilgili veya amblemle ilgili.
Ben Gökkıran'ı Nana'da çok seviyorum. Yani işin açıkçası. Yük kasamıyorum bazen ama yine de onu son itemde değiştiriyorum eğer çok yük kasamazsam.
Hı hı.
Ama Gökkıran'ın bence yakıştığını düşünüyorum. Yıldırım Copu'nun da yakıştığını düşünüyorum.
Hasar sekmesinden dolayı.
Evet, hasar sekmesi minyonlara attığın zaman gayet sektiriyor. Özellikle bir de yani karşı taraftaki büyücüler bazen çok ufak canları kaçtıkları zaman minyon da itmek istiyorlar ya.
Hı hı.
Gökkıran'ın da yük varsa yıldırım copuyla da hasar sektirdiğin zaman çok iş yapıyor.
Aynen öyle. Bir de ulti de zaten ortalığı ağlatıyor eğer yükün varsa.
Evet. Yani
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bizleri desteklemek için de lütfen sizlerin merak ettiği alanlarda bizi yönlendirmeyi de unutmayın. Sizlerle bir alan oluşturmaya çalışıyoruz. Sizinle birlikte bir yolculuk yürümeye çalışıyoruz. O yüzden sizin etkileşiminiz bizim için çok önemli. Ahmet, emeğine sağlık tekrar. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
senin de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.